Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We won't make a sound out in the dark where no one sees us. The electricity between us. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of, out of, out of bounds.
Herkese günaydın. Görüyorsunuz kahvaltı hazırlıyorum şimdi. Menemene takmış bulunmaktayım. Yine menemen yapıyorum. Birazdan da yumurtasını kıracağım. Çok fazla suyu çekilmeden. Asya'ya yumurta haşlıyorum. O yumurta istedi. O yumurta yiyecek. Serhat'a da şey kızartacağım. Sucuk. Herkesin istediği bir şey yaptım. Şöyle kahvaltılıklarımızı çıkardım. Bunları da birazdan masaya getireceğiz. Güzel bir kahvaltı yapacağız. O ilaçtan Allah razı olsun gerçekten. Yani ne zamandır şöyle kallavi bir kahvaltı hazırlayamıyordum gerçekten.
Ben böyle gel.
Asya ben televizyon izlemek istiyorum kızım. Lütfen. Bak bugün pazar. Evet bugün pazar. Babaların tatil günü.
Ben de.
Evet.
Kaloriferin filtresini temizleyeceğim. Çıkarttım görüyorsunuz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bayağıdır temizlenmiyor. Şimdi şöyle üstüne şu Domol'un kremi ızgara temizleyicisi sıkacağım.
Başla.
Bu Rossmann'larda satılıyor. Bakmak isterseniz.
Oo, çok güzel.
Şöyle sıkıp biraz bekleteceğim.
Oradan da bir at var.
Ve hemen buradan uzaklaşacağım çünkü kokusu birazcık ağır. Aşkım hemen buradan kaçmamız lazım.
Ne?
Kaçacağız şimdi buradan.
Niye? Niye?
Çünkü burası çok ağır kimyasal kokacak. Şimdi camı da açtım zaten. Hadi bakalım gel. Kekimi de yaptım. Fırından çıkarttım. Birazcık soğumasını bekledim. Kalıptan çıkardım. Şimdi Aslı'ya bir dilim vereceğim. Tarifini vermedim çünkü zaten çok yakın bir zamanda yapmıştım. Sadece içine ceviz koymamıştım. Bu sefer ceviz de koydum. Gerçekten çok güzel oluyor yani. Bu şekilde. Al bakalım.
Efendim. <laughs> Sana ekmek alacaktım değil mi ben? Unuttum.
<laughs>
Unuttum. Aç mı kaldırdın?
Hayırsız evlat.
Tamam alırım. Hadi bay bay. Ne yapıyorsun?
Vallahi bugün neredeyse akşam oldu. Anneciğim alsana çıtırı bir. Gerçi ben gözüküyorum ama. Ben de birazcık alışverişe düştüm Trendyol'dan. Bir şeyler aldım. Kıyafetlerim asla olmuyor. Bir afiyet olsun anneciğim. Kiraz mı yiyorsun?
Ha.
Pantolonlarım olmuyor.
İyi mi olsam unutuyorum.
Eşofman tarzı çok fazla şeyim yok. Tight falan. Tight'ları genelde evde giyiyorum. Dışarıda giydiğim bir tane tight'ım var. Onu da çamaşır suyu yaptım maalesef. Ee, o da böyle çok şu anda çok karnımı sıkıyor. Yani göbeğim yokken giyiyordum ama şu anda o üst kısmı falan bayağı bir sıkıyor.
Aa.
Eşofmanım falan yoktu. Eşofman almadım gerçi çünkü ben dışarıda çok eşofman giymeyi sevmiyorum.
Hı.
Pantolon giymeyi çok seviyorum ama pantolonlarımın hiçbiri olmuyor. Pantolon aldım.
Ee, pantolon bir şey olmaz bence.
Tight aldım. Bu arada neden Trendyol'dan aldım onu da söyleyeyim.
Pantolon bir şey olmaz.
Çünkü hem A V M'de dolaşmak istemiyorum yani.
Hiç yok.
Çünkü bir sürü eksiğim olduğu için böyle bayağı bir A V M'leri, mağazaları dolaşmam lazım. O yüzden hani şu ara biraz sıkıntılı ya. Hem dolaşmak istemedim. Bir de ben böyle gezip dolaştığım zaman özellikle bir de teksem.
Şu kirazı yiyeyim mi? Acı biber.
Yani anneciğim ama koltuğa koyma. Burada örtü yok. Asla üstüme göre bir şey bulup alamıyorum. Gidiyorum böyle saatlerce dolaşıyorum.
Acı biber.
Anca böyle birkaç parça bir şey alıyorum ya da alamıyorum falan. Böyle yanımda biri olması lazım.
<laughs> Kiraz.
Özellikle Seda. Yoksa kendi başıma alamıyorum. O yüzden dedim ben de bir Trendyol'a gireyim. Neler aldım? Gelince şöyle deneyerek size gösteririm ama. Bir tane terlik aldım. Sandalet, e, sandalet mi alsam dedim yoksa terlik mi, ikisi arasında çok kaldım ama yazın benim için özellikle terlik daha rahat olacaktır. Güzel bir terlik aldım. Bir, bir, iki tane, tamam topla anneciğim. İki tane elbise aldım. Bir tane tişört, pardon iki tane tişört aldım. Bir tanesi hamile tişörtü. Bir tanesi de böyle bol, çizgili güzel bir tişört. Kot. Kot giyemeyeceğim gerçi ama. Çıtır ya. Ya çıtır. Netliğimi bozdun.
<laughs> Ne gibi?
Ondan sonra başka bir tane hamile pantolonu aldım. Böyle güzel e, likralı dar paça bir pantolon aldım. Bir tane hamile taytı aldım. Çünkü normal taytlara pek güvenemedim yani göbeğime nasıl olur falan diye. Bir tane böyle hamile tişörtü aldım. Böyle düğmeli falan, çok tatlı bir şey.
Gute, gute.
Başka bir tane de şey aldım.
Gute.
Salafet aldım. Bahçıvan pantolon, böyle bol paça falan. Çok tatlı. Umarım bana yakışır. <laughs> İnşallah. Gelince bunların hepsini size gösteririm.
Hayır olmaz.
Ben çok beğenerek aldım yani bunları. Bakalım geldiğinde hep beraber deneriz. Üstümde görürüz. Ne yapıyorsun sen anneciğim? Bebeğim bunları içine atsana.
Aa.
Dikkat et boğazına kaçmasın yalnız. Oynama oynama. Bu arada dün e, Sedat market alışverişi yapmıştı.
<laughs>
Ben onu çektim ve bu videoya koyacağım sanırım.
Aa, bunu ağzıma koyayım mı?
Çünkü çektim onu, yani boşa gitmesin. Siz seviyorsunuz market alışverişi izlemeyi. Ya bu konuşmadan sonra koyarım ya da muhtemelen şimdi koyarım, onu izlersiniz. Ya bu kız ne yapıyor? Bir şeyi söyleyeyim. Mide bulantısı ilacı işe yaradı mı? Aslında yaradı çünkü içtiğim zamandan beri asla çıkartmadım. Hiç çıkartmadım.
Ay, burada çıkardı işte.
Ee, yani hani kendimi tutmuyorum. Gelmiyor yani çok şükür. Orada bir sıkıntı yok. Ama böyle sabah erken uyanıp aç karnına içtiğim için böyle akşam üstüne doğru böyle sanırım ilacın etkisi geçiyor ve böyle bir hafiften bulanmaya başlıyor birazcık.
Çok şükür olmuş ya. Ay dur. Orada anlatı şey oldu.
Ama hiç sıkıntı değil yani. Hiç çıkartmadım. Umarım da böyle devam eder. Ama şöyle bir şey var. Birazcık kısar mısın anneciğim?
Hı?
Pek ilaç kullanmak istemiyorum. Tabletin içinde sekiz, sekiz mi on mu bilmiyorum ama sanırım on tane.
Heavy.
Ve çok pahalı bir ilaç, şey sigorta karşılamıyormuş. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Bittikten sonra şey yapacağım, deneyeceğim, içmeyeceğim. Bakalım. Bulantım geçmiş olacak mı zannetmiyorum geçeceğini çünkü on beş on altıncı haftaya kadar süreceğini tahmin ediyorum. Umarım geçer ve ben tekrardan ilaç almak zorunda kalmam. Liste yaptım eksiklerimizi. Birazcık böyle atıştırmalık falan istedim ama yine ipin ucu birazcık kaçmış. Bu ne böyle çok sağlıksız şeyler, sürekli sağlıksız şeyler alıyorsunuz, besleniyorsunuz diyenler oluyor böyle her market alışverişimde ama yani bilmiyorum, almayan var mı?
Onlar bize on gün gidiyor.
Ayrıca bunları biz çok uzun süre tüketiyoruz. En son bir market alışverişi paylaşmıştım. Orada bir abur cubur paylaşmıştım. O zaman en son ne zaman yaptık onu?
on gün falan ya.
on on beş gün olmuştur yani. O yüzden yani bize bayağı gidiyor. Stok yapıyoruz. Bizim bir stok dolabımız var. Öyle duruyor orada.
İşte kahvaltılık falan, ufak sebze meyve falan bir alışveriş oldu. Şurada karpuz var. Ee, Serhat bundan çok ümitli. İnternette görmüş sanırım. Böyle bir tarafı sarı olunca <laughs> karpuz iyi oluyormuş. Ee, böyle bir tarafı yatıyormuş. Ne, ne oluyormuş?
Yani olgunlaşması tarlada uzun süre kalınca öyle sarı oluyormuş.
Güneşleniyor muymuş? Hadi bakalım.
Sarı olmayanları hemen kaldırıyorlarmış tarladan.
Birazdan, birazdan öyle mi? Birazdan kesecek bunu. Bakalım nasıl çıkacak? Teori tutacak mı?
Bakacağım şimdi, merak etme.
<laughs> Kes bakalım. Muz aldı. Muz yazdım daha doğrusu. Çöp poşeti almış. Büyük boy. Geçen orta boy almıştım bunu. Kokusu falan güzel ama boyut. Bakalım. Domates. Çeri domates. Kiraz. Aşığım. Tost ekmeği. Daha sonra kaşar peyniri. Coşkun'un şöyle küçük bir sucuğu. Bunu ben yemiyorum. Sedat hafta sonu geldi ya. Sabah kahvaltısında sanırım yapacak kendine. Aşkım bir tane <laughs> siyah zeytin karışmış araya. İyi. Bir tane, bir tane değil. <laughs> Şöyle birazcık çizik yeşil zeytin. Yine bu ara buna taktım. Siyah zeytinden daha çok seviyorum yiyorum. Hoşuma gidiyor yani bu ara.
Bakar mısın?
Aa, güzel mi çıktı? Şöyle kıpkırmızı. Wow. Hmm. Sen bu işi biliyorsun. <laughs> Aa.
Kızım internette hamile olan vardı ye böyle ballandıra ballandıra.
Aşkım bir de çekirdeksiz mi o?
Yo, çekirdeklerinden verdim.
Hmm. Çok iyi ya.
Şey var mı bizde? Ne o, streç mi diyorlar?
Var. Orada. Hmm. Bayağı iyi. <clears throat> Süt. Balımız bitmişti. Asya seviyor böyle kahvaltıda falan ekmeğe sürmeye. Daha çok onun için aldım bal. Şimdi dur nereden başlasam? Şöyle tomurcuk. Tomurcuğumuz bitmişti. Buradan göstermediğim var mı? Bunların hepsini gösterdim. Şöyle şeftali. Aşkım şeftali. Ben çok severim şeftaliyi. Şöyle Çengelköy salatalık. Daha sonra şöyle Komili'nin ıslak mendilini almış ama gördüğüm an dedim ki baban kesti anneciğim.
Yiyecek mi?
Geçen almıştık bunu.
Verecek birazdan.
Böyle bir çekiyorsunuz böyle on beş tane falan geliyor ve kuru bir yapısı var bu ıslak mendilin. Biraz uygun fiyatlı ama bence çok başarılı değil. O yüzden bunu bir daha almayalım <laughs> bence aşkım.
Ver ver.
Daha sonra şöyle biber.
Bak ben karpuz seviyorum.
Şimdi gelelim atıştırmalık kısma.
Böyle yiyemezsin, damlarsın.
Şöyle Nescafe'nin e, keyfi neyi? Keyfi Türk. Türk kahvesinin sütlü harmanı mı? Aşkım bu ne böyle?
Ya.
Evet, Sedat böyle şeyleri denemeyi sever. Bakalım. Eti Bumbo. Kek çeşitleri. Aşkım ben böyle uzun istemiştim.
Ya evet, acaba onlar mı istedin dedim. Sonra dedim ki iki tane uzun.
Yok böyle. Yok.
Aa, çok sadece buralar var mı?
<laughs> Çok güzel acıya bururlar varmış. Asya abur cubura acıya burur diyor bu arada.
Abur cubur.
Ne?
Abur cubur.
Acıya burur. Şöyle dört tane
Acı cubur, abur cubur.
Asya'cığım bunları masada yiyorsun yalnız, olur mu?
Choco Prens. Aşkım bunları da şey demiştim.
Gel.
Bisküvi olarak demiştim. Hani böyle pakette oluyor ya.
Burada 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 burada.
Choco Prens. Bunları ben seviyorum gün içinde atıştırmayı.
Tabak burada kalsın, kırılmasın.
Şunu gösterdim mi? Bir tane daha dankek. Bir tane daha dankek.
Oo, çok güzel tadı.
<laughs> Kek çeşitleri. Daha sonra eticin. Hanımeller Choco Damla.
Güzel mi?
Şunu da hususi istedim. Canım çok istedi ya bundan.
Ben bir tane vereyim mi?
Ben bunu çok severim. Öyle.
Ama bu çok büyük. Burada da var.
Bir tane daha Choco Prens. Şöyle Danone. Bunu Asya'yla dondurma yapacağız.
Ben daha
İkimiz de aşığız buna. O da seviyor, ben de seviyorum. Lupo. <laughs> Seda görünce çok gülecek şimdi. Eti Puf. Cıbız. Cheetos. Bir tane daha cıbız. Şöyle kardeş paket Lay's, Doritos.
O büyük cıvızlar benim.
Pişt pişt. Pişt pişt.
Pişt pişt. Çek.
Çekiyorum zaten anne.
Tamam.
Ama bozarsın, çekiyorum zaten. Anneciğim çekiyorum zaten.
Beni kameradan görüyor mu?
Görüyor. <laughs> Ya seni yerim ya.
<laughs>
Ondan sonra sana diyorlar ki şımarık. Bu ne kadar şımarık kız. Olsun, benim kızım istediği kadar şımarabilir. Şımarık mısın sen?
Evet.
<laughs> Günaydın herkese. Videonun yine kapanışını yapamadım maalesef. Aslı uyuturken ben de uyuyakalmışım. Kayınvalidem de çörek getirdi. Şimdi birazdan sofra hazırlarız değil mi? Kahvaltı yaparız.
Neyse.
Çok uzatmayayım. Videoyu burada kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Bye. Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Öpücük.